Dünyamızın kutup yıldızı Seyyid Burhanettin Veli Hazretlerini anmak üzere gerekli bütün hazırlıkları yapmış olduğumuz programların tanıtımı ve halkımızı daveti için siz saygıdeğer basın mensupları karşısındayız. Bu kıymetli organizasyonun gerçekleşmesinde bizlere yol göstererek her daim yanımızda olan başta Birlik Vakfı Kurucular Kurulu Başkanımız Sayın Yaşar Karayel Beyefendi'ye, Kayseri Valiliğimiz, Kayseri Valimiz Gökmen Çiçek başta olmak üzere tüm heyetine, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Memduh Büyükkılıç ve tüm heyetine, Erciyes Üniversitemize, Melikgazi Belediye'mize, İl Müftülüğümüze, İl Kültür Turizm Müdürlüğümüze, Seyyid Burhanettin Hazretleri Hizmet Vakfı'na, Kecetaş'a olmak üzere tüm paydaş, kişi, kurum ve kuruluşlarımıza en kalbi şükranlarımızı sunuyorum. Programımızı Hazretin derin maneviyatına ve gizemli kişiliğine atıfta Seyyid-i Sırdan temasıyla düzenliyoruz. Hepinizin bildiği gibi Seyyid Burhanettin Veli Hazretleri, Mevlana Celaleddin Rumi gibi cihan şumul bir düşünce önderinin bizzat hocası ve yedi yıl boyunca mürşidi olmuştur. O sadece Kayseri'nin değil, bütün bir Anadolu tasavvuf geleneğinin kurucu ruhlarından bir tanesidir. Onun hikmeti Mevlana'nın eserlerinde hayat bulmuş, çağları aşan bir medeniyet meşalesine dönüşmüş ve Mesnevisinde şu şekilde yerini alarak hocası Seyyid-i Sırdan'a olan hürmet ve muhabbetini açıkça ifade etmiştir. Piş, ol da bozulmadan kurtul. Yürü, Burhanettin'i muhakkık gibi nur ol. Kendinden kurtuldun mu tamamıyla burhan olursun. Kul yok oldu mu sultan olur. Bizim temel hedefimiz Hazretin ilmi, irfanı ve Anadolu'nun manevi birliğini tesis etmedeki rolünü akademik bir ciddiyetle ele almak ve bu mirası özellikle genç nesillere aktarmaktır. Değerli basın mensupları, bu hedefler doğrultusunda düzenlediğimiz iki günlük etkinlik takvimi şöyledir. dört beş Aralık tarihinde yapılacak olan programımıza Melikgazi Belediye Tiyatro Salonu'nda başlayacağız. İçeriğimiz programın ilk bölümü on iki değerli panelist ve oturum başkanlarının katılımıyla üç oturum halinde düzenlenecek panellerden oluşmaktadır.
Ülkemizin saygın üniversitelerinden öğretim üyeleri, araştırmacılar, yazarlar, kültür, eğitim ve din alanında görev yapan il müdürleri, kanaat önderleri sunumlar yapacak ve söyleşiler gerçekleştireceklerdir. Panellerde Seydi Burhanettin Veli Hazretleri'nin tasavvufi öğretisi, tarihi bağlamı, Mevlana ile olan manevi ilişkisi ve öğretisinin günümüz dünyasına hitap eden evrensel yönleri detaylı bir biçimde ele alınacaktır. beş Aralık tarihinde saat on dokuz otuzda yer Kadir Has Gösteri ve Sanat Merkezi'nde anma etkinliklerinin ikinci günü akşamı manevi coşkunun doruğa ulaşacağı özel bir program düzenlenecektir. Sema mukabelesi ve tasavvuf musikisi konseri gerçekleştirilecektir. Bu program ile kadim tasavvuf geleneğimizin ruhu, ahengi ve derin anlamı izleyicilere huzur dolu bir atmosferde yeniden yaşatılacaktır. Değerli basın mensupları, geçmiş dönemlerde Seydi Burhanettin Veli Hazretlerinin Anadolu coğrafyasındaki tanınırlığı çok daha yüksekti. Tüm kaynaklar onun sadece Kayseri'de değil, çevre illerde de geniş bir kesim tarafından bilindiğini, sıkça anıldığını ve özellikle, burası çok önemli, özellikle önemli işlere başlarken, sefere çıkmadan ya da hayati kararlar almadan önce duasına talip olunduğunu gösteriyor. İnsanlar onun manevi rehberliğine sığınırlardı. Ancak üzülerek ifade etmeliyiz ki günümüzde Hazretin hak ettiği ulusal ve hatta uluslararası tanınırlık düzeyinde ulaşmadığını şahit olmaktayız. Anadolu irfanının bu denli önemli bir ismin hak ettiği düzeyde anılmıyor olması, onun bıraktığı muazzam mirasa karşı vefa borcumuzun da en somut göstergesi olmalıdır. Biz Birlik Vakfı olarak bu programda eksikliği gidermeyi, Hazretin Mevlana ile olan ilişkisi üzerinden onun evrensel mesajını tüm dünyaya bildirmeyi görev adlediyoruz. Değerli basın mensupları, bu doğrultuda akademisyenleri, öğrencileri, kültür sanat insanları, gönül dünyamıza ilgi duyan herkesi ve tüm Kayserili hemşerilerimizi bu anlamda özel programımıza içtenlikle davet ediyoruz. Bu etkinlikleri şehrimizin manevi hayatına katkı ve hak ettiği yere taşıyacak bir başlangıç olacağına, Kayseri'nin inanç turizmi açısından değerli katkılar sunacağına yürekten inanıyoruz.
Katkılarınızdan dolayı, basın toplantımıza teşriflerinizden dolayı tüm basın mensubu arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum, hayırlı cumalar diliyorum. Programımızın daha detaylı içeriği, katılımcılar hakkında bilgileri de aktarmak için Sayın Kayseri İl Kültür Turizm Müdürümüz Şükrü Hocamız da bazı açıklamalar yapacak. Şimdi sözü ona bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Evet, değerli başkanım teşekkür ediyorum. Değerli basın mensupları arkadaşlar, öncelikle hepinizi e, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. E, çok anlamlı e, bir program gerçekten. E, uzun süreçte e, istişare ettiğimiz, ilimizdeki birçok paydaşımızla beraber istişare ederek e, çok anlamlı bir programın, yani Seyyid Burhanettin Hazretlerinin anılması, onun e, düşünce dünyasının tanınması, bilinmesi anlamında çok e, önem arz eden bir programa az kaldı. Gelecek hafta inşallah bu program e, dört beş Aralık'ta e, çeşitli e, paneller ve bunun dışında da e, sema mukabelesiyle e, can bulacak. Şimdi burada e, tabii ilk günde e, alanında uzman araştırmacılar ve akademisyen hocalarımızın e, çeşitli konuşmaları olacak. Başta şöyle başlıkları hızlıca okumak istiyorum. on farklı başlıkta e, burada sunumlar yapılacak. Hemen e, ilk başlığımız Mevlana'nın düşüncesinde Seyyid Burhanettin, e, sosyolog Ali Bektaş tarafından e, dinleyeceğiz. Sonrasında Seyyid Burhanettin'in tasavvufi görüşleri Doktor Talat Olgun, e, Seyyid Burhanettin'in Kayseri'ye geldiği tarihlerde Kayseri'nin dini ve siyasi durumu Doçent Doktor Murat Bıyıklı, Şems Tebrizi'nin makalatında Seyyid Burhanettin'in etkisi Doktor Fatma Hayderi, Seyyid Burhanettin'in tasavvuf anlayışı ve Mevlana ile ilişkileri Profesör Doktor Dilaver Gürer, Seyyid Burhanettin'e göre ruh ve nefis ilişkisi Doktor öğretim üyesi Ali Karakoyunluoğlu, Kayseri kültüründe Seyyid Burhanettin Hazretleri ve Mevlevilik Mehmet Hüsrevoğlu, Tıbbi Ruhani bağlamında Seyyid Burhanettin El Marifi Profesör Doktor Ahmet Kamil Cihan, Seyyid Burhanettin'i Muhakkaki Tirmizi hakkında İran'da yapılan bazı çalışmalar Profesör Doktor Ali Temizel, Anadolu'nun Horasanlı manevi öncülerinden Seyyid Burhanettin Profesör Doktor Adnan Karaismailoğlu. Şimdi tabii ki bu başlıklar e, çok anlamlı. Seyyid Burhanettin Hazretleri elbette ki bu kadar e, sınırlandığımız başlıklarla e, konuşulacak kadar e, değildir. Elbette ki çok daha farklı başlıklar da ele alacağız. Tabii ki bu bir başlangıç. Bu başlangıçtan sonraki inşallah gelecek yıllarda yapılacak panellerde yine benzer konuların yanı sıra da farklı başlıklarla e, araştırmacılarımız ve akademisyenlerimizi biz misafir etmeyi e, istiyoruz. Amacımız Seyyid Burhanettin'in düşünce dünyasının, Seyyid Burhanettin'in tanınırlığının, bilinirliğinin arttırılması. Bu anlamda tabii emeği geçen çok e, burada paydaşlarımız var. Birlik Vakfı başta olmak üzere Valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz, Erciyes Üniversitemiz, İl Müftülüğümüz, e, İl Müdürlüğümüz, bunun dışında Kacetaş e, ve Seyyid Burhanettin Hizmet Vakfı. E, tabii bunlarla sınırlı değil. Çok çok e, Seyyid Burhanettin Hazretleri'nin adını duyan, böyle bir program hazırlandığını duyan çok kişi destek olmak istiyor, oldu da. Ben emeği geçenlere teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlara vesile olsun diyorum.
Allah razı olsun.
Evet, başkanım, siz, hocam.
Eyvallah.
Soru, sorusu olan varsa.
İkinci gün programı isterseniz sema mukabelesinden de bahsetmek istersiniz.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum ben de. Ee, siz saygıdeğer basın mensuplarına her birinize hayırlı cumalar diliyorum. Ee, gerçekten çok dolu dolu güzel programlara hazırlandık, hazırlanıyoruz inşallah. Şehrimizde e, çok güzel dönüşler alıyoruz e, bu manada. Zaten programların ismini biz oluştururken de gerçekten toplumun algısını, dikkatini bu yöne kanalize edelim diye Sayın İl Müdürümüz başta olmak üzere Birlik Vakfı Başkanımız ve komisyonda yer alan birbirinden kıymetli üyelerimizin ortak kararıyla Seyyid-i Sırdan ismi üzerinde mutabık kaldık. Ve gerçekten bununla ilgili de e, sağ olsun Büyükşehir Belediye'miz, Basın Yayın Daire Başkanlığımız tasarımlara, çalışmalara çıktığı andan bugüne gelinceye kadar çok da meraklı e, insanlarımız tarafından dönüşler aldık. Biz bunları görüyoruz, nedir bunlar diyerek ve hamdolsun e, birkaç gün öncesinden itibaren de programların ilanını e, geniş kapsamlı bir şekilde duyurduk. Bugün de siz saygıdeğer basın mensupları aracılığıyla halkımıza, tüm kamuoyuna e, deklare etmenin de ayrı mutluluğunu, sevincini yaşıyoruz. Buradan hareketle e, Sayın Başkanımız ve Sayın Müdürümüz programların e, zaten çerçevesini arz ettiler. Ben de ikinci gün Sayın Müdürüm e, sözü bıraktığı için ikinci gün akşamında, yani beş Aralık Cuma akşamındaki kapanış programından biraz bahsedeyim. Ee, Ankara Türk Tasavvuf Musiki Topluluğu'nun birbirinden kıymetli sanatkarları inşallah şehrimizde misafir edeceğiz. Ee, T R T sanatçılarını, ki T R T sanatçıları içerisinde başta Ömer Faruk Güney e, üstadımız olmak üzere yine İstanbul'dan e, Türkiye'ye mal olmuş sesiyle sedasıyla e, Aziz Hardal e, hocamızı misafir edeceğiz. Ve yine Kültür Bakanlığı'ndan, Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nden, e, yine T R T'den üstadların sunacakları, sanatkarların sunacakları hem Tasavvuf musikisi konseri hem de ardından sema mukabelesiyle, semazenlerin icra edeceği sema mukabelesiyle inşallah iki günlük programlarımızı da neticelendirmiş olacağız. E, bu itibarla ben de e, başta bu programların oluşmasında Sayın Valimiz olmak üzere Kayseri Valiliğimize, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Memduh Büyükkılıç'a, Melikgazi Belediye'mize, Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Palancıoğlu'na, e, yine Erciyes Üniversitemize e, ve bütün paydaş, kurum, kuruluş ve kişilere huzurlarınızda ben de şükranlarımızı arz etmek istiyorum. Ve bütün Kayseri halkını, kamuoyunu inşallah dört Aralık tarihlerinde başlayıp, tarihinde başlayıp beş Aralık Cuma akşamı sonu erecek programlarımızı ısrarlı bir şekilde takip etmeye davet ediyorum diyorum. Her birinize saygılar sunuyor. Teşekkür ediyorum.
Hocam affedersiniz.
Sayın Müdürüm.
Cuma günü sabahki programa da daveti yapsak mı?
Bu arada evet bir Sayın Müdürümüzün hatırlatması arz edin isterseniz Sayın Müdürüm, buyurun.
Evet. Cuma günü tabii ki programımız akşam programı olacak ama bir de Seyyid Burhanettin Hazretlerini e, sabah namazı sonrasında türbesinde e, dua ile anacağız inşallah. Ben o programı da e, katılıma davet etmek istiyorum tüm e, vatandaşlarımızı inşallah. E, Cuma günü, evet, Cuma namazında da olacak.
Cuma namazında da olacak aynı zamanda Sayın Müdürüm. Yani hem sabah.
Hem evet doğru, hem Cuma namazı sonrası hem de sabah başlayacağız. Önce sabah namazı sonrası burada bir program olacak ve sonrası Cuma namazı sonrasında da bir burada türbede e, buluşma olacak. Ben bu vesileyle sizleri de e, davet etmek istiyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Soru sormak isteyen basın mensubumuz varsa sorularını da alabiliriz.
Teşekkür ederiz.
Merak edilen noktalar varsa. <clears throat> Kıymetli Hazirun, tekraren katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ederim.